Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Vakıf Bank, Vakıf katılım poşetinden çıkacağız, onu açacağız.
Evet.
Bir tane kutu çıktı arkadaşlar. Hemen kutumuzu açalım.
Şöyle gösterelim. Evet.
Şöyle kutumuzu göstereyim. Ay ters tutmuşum. Şöyle yapıyoruz. Bakın şurada da vakıf katılım yazıyor.
Evet.
Hemen açıyorum. Şöyle şundan çıktım.
Oo, arkadaşlar şunlara bak.
Vay, içinde bir sürü şeyler var.
Sıra sıra hepsini gösterelim.
Evet, bir tane L O L bebek e, adını bilmiyorum. Mini sürpriz kutu var. E, şöyle bir tane bonbon kartımız var. Bir tane e, roller skater kartımız var. Burada da şöyle liste gibi bir şey var.
Bir tane
Bunu anlatayım. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada bir sürü rakamlar var ve kızlar var, erkekler var. Burada Punk Boy var hatta.
sakız çıkıyor arkadaşlar içinden. Sakızlı dövme çıkar, sticker çıkıyor.
Sakızın içinden bakın şöyle dövmede sticker. Bakın şöyle sticker çıkıyor bir tane. Oranın rakamına göre yapıştırıyorsunuz. Bakın burada çok güzel şeyler var. Punk Boy bile var.
Arkadaşlar burada ödüllerimiz.
Punk Boy.
Bir tane ödül seçiyoruz. Joker bu arada. Hepsini tamamlayınca ödüller kazanılıyor.
Evet.
Elbise var. L O L Confetti Pop var. L O L Glitter var.
Joker çok güzel.
Başka da yok işte.
Punk Boy var. Hatta. Şimdi şuraya geçelim.
Evet, o var arkadaşlar.
Burada çok güzel iyi, rahatlatıcı bir tane.
Oyuncak.
Uzayan. Uf uzayan. Baksanıza arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada da tahta kalemlerimiz var bu arada.
Çok güzel uzuyor arkadaşlar, bakın. Üstünde de Superman yok, Batman var. Bakın. Batman'le üstü var. Ve burada bir sürü tahta kalemi var arkadaşlar, bakın.
Kırmızı, siyah, mavi gibi gibi bir sürü var.
Evet arkadaşlar, kırmızı, siyah ve mavi renkte bir sürü tahta kalemi.
Tahtamız var arkadaşlar şöyle.
Hemen tahtamıza yazalım arkadaşlar, gelin.
Ve bu da siyah.
Şöyle ne yazalım? Abone olalım arkadaşlar kanalımıza. Abone olun. Bu çok önemli. Bunu unutmayın olmayı.
Ve like.
Unutmayın. Unutmayın. Bu çok önemli. Buraya üç tane ünlem koyuyorum. Bir de bir şey daha önemli. Bir tane like çizelim. Nasıl çizelim öyle? Ay bu yazmayan.
Gelin arkadaşlar biz de poşete bakalım. İçinde başka bir şeyler kaldı mı?
Yazana kadar. Ben size göstereyim.
Kalmamış.
Gelin arkadaşlar. Şöyle like'ımızı yapacağım. Biraz kötü çizdim ama siz bunu güzelce basarsınız bence.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Aa, bu da vardı.
Evet. Evet arkadaşlar, tabii ki de bitmedi. <laughs> Şöyle.
Arkadaşlar bir şey göstermek istiyorum. İki dakika şu kamerayı buraya koyayım arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, bir şey getirmek istiyorum.
Şunun kelebeğini getireyim. Ben de şunun kelebeğini yapmışım. O da göstereceğim.
Evet arkadaşlar. Ben bunu söylemek istiyorum. Evet, getirdim. Evet arkadaşlar, sokak hayvanlarını mama, su gibi şeyleri verin. Şöyle göstereyim. Hayvanların yeri. Şurada gördüğünüz gibi mama, mama ve su var.
Kitabı.
Evet.
Ve tahta kalemlerimizi bakın arkadaşlar buraya koyacağım.
Evet. Şuraya bakın.
Kalem kutumuza koyalım.
Ve arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bakın bunun içine. Şöyle şunu göstereyim arkadaşlar. Bunu böyle yüzük gibi şöyle bunu yaptık biz tabii ki. Şöyle kelebekleri var iki tane.
Ve şöyle.
Ucunda bir tane kalem var bakın. Bu kalemle şöyle buraya bir şeyler yazıyorsunuz.
Mavi. O kelebeğin kanadına geliyor.
Abone olun. Abone ol.
Kardeşimiz geldi.
Abone ol gibi bir şeyler yazıyor. Şöyle hatta kartta göstereyim ben daha net göstereceğim.
Evet. Evet arkadaşlar, ben de bir tane göstermek istiyorum. Bu da benim bir Brawl Stars blok kartım.
Bakın arkadaşlar şöyle yazıyor.
Bakın. Ay, kart diyorum ben.
Bakın.
Kart. Evet.
Bakın.
Ve arkadaşlar Brawl Stars'ı da göstermek istiyorum.
Ve şimdi Brawl Stars.
Brawl Stars'ı bilenler ya da sevenler abone olup like atmayı unutmasın.
Evet.
Şöyle elimize takabiliyoruz. Ve arkadaşlar burada harika minnoş mu minnoş, tatlış mı tatlış bir köpeğimiz var.
Ve onun da şapkası var. Şöyle takarsın.
Evet, şöyle takalım. Nereden çıktı derseniz Cosby Fun'dan çıktı.
Cosby Fun çok güzel.
Ay arkadaşlar şu tatlışlığına bakın.
Bir sürü Cosby. Arkadaşlar bu da Cosby Fun'dan çıktı.
Evet. Arkadaşlar şu tatlışlığına bakın ya, çok tatlı.
Cosby Fun'dan çıkan daha çok güzel oyuncaklar.
Hadi gel mama.
Arkadaşlar bizim Cosby Fun'dan çıkan daha bir sürü oyuncağımız var ama sadece bunları gösteriyoruz şu anlık.
Evet. Çok tatlış arkadaşlar. Sıradaki oyuncağımıza bakalım biz. Bakalım. Ay! Şaka oyuncağı bir böcek. Kırmızı bir böcek. Hamam böceğine benziyor. Yengeç gibi.
Çünkü bir hamam böceği. <laughs>
Evet. Ama tabii ki de şaka oyuncağı.
Yo, bu hamam böceği değilmiş arkadaşlar.
Şaka yapabilirsiniz.
Hamam böceği olsa da şurada bir tane şey olmaz bakın.
Aa, doğru.
Wow, yiyeceğim sizi.
Evet. Şimdi şöyle.
Biz oyun oynarken bunu çok güzel şekilde bir kullanıyoruz arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar burada da bir tane kedimiz var.
Didi's Pet Shop'tan bir tane kedi de aslında köpek.
Burada da bir atımız var.
Bu bir köpek.
Sarı bir at.
Şöyle çok güzel bir tane hayvanımız var Didi's Pet Shop'tan.
Sarı bir atımız da var arkadaşlar.
Şöyle sarı bir tek boynuzu at unicorn. Evet arkadaşlar, kutumuzdaki şeyler bitti.
Bye bye.
Kapatıyorum. Görüşürüz.